Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kindred oynuyoruz. Takımımızda. Şöyle bir baktığım zaman bir tane ADC Yasuo ama top lane gideceğini söyledi. İnşallah kaybederiz tarzından konuşmalar yaptı. Ve bunun hiçbir sebebi yok. Ama klasik benim takımda olduğu için zaten çok da sorgulanmasına gerek yok diye düşünüyorum. Karşımızda ise gayet güçlü bir comp var. Kassadin var. 307K. Yani hiç sanmıyorum buna karşı koyabileceğimiz takımdan herhangi birinin. Yani Riven'la ben bir şeyler yapacağız gibi görünüyor ama bilmiyorum. Sonra Leona var karşıda, tank. Karşıda zaten iki tank, 2 AP, 1 AD var. Ekko'ya karşı biz işte bir şeyler yapmaya çalışırız. Ama genel manada yani şöyle bir baktığım zaman takımım da çok iç açıcı görünmüyor. Yük yapmamız gerekiyor. Çünkü karşımızda iki tane tank var. Saldırı hızımızın yüksek olması lazım. Eksik cana vurma hızımızın, eksik cana vurma yüzdemizin ve ilave cana vurma yüzdeliğinin yüksek olması lazım. Bu şekilde bir oyun sergileyeceğiz. Zaten dövüşçü de yok. Pardon, nişancı da bir tek ben varım. Benim de yük yapıp uzaktan vurmam lazım. Onun dışında takımın tamamı yakına dibine girip vurması gerekecek. Karşıda da durum aslında hemen hemen böyle. Kayısı hariç hepsi dibine girip vurması lazım. Ama tabii ki de onlarda tank olduğu için bu iş çok daha kolay olacak. Bizde ise herhangi tank olmadığı için bu işler biraz zor olacak. Ben de nişancı olmasaydım, Zac falan olsaydım mesela 5 yakın dövüşçü biz gidene kadar savaş yerine Leona'nın stunlarından çıkamazdık. Tahm Kench'in havaya savurmasından çıkamazdık. Neyse ki en azından ben menziliyim ama o menzilimiz çok az arkadaşlar. Yani dörtlük yapana kadar menzil sıkıntısını çok çekeceğiz gibi görünüyor.
Güzel bir yaşam nihayete eriyor.
Bakalım. Oyuna başlar başlamaz işaretledim Ekko'yu. Kraken katil tabii ki zırh deşme, zırh deşme, zırh deşme gideceğiz. Hatta belki zırh deşme saldırı hızı, zırh deşme saldırı hızı tarzında gideceğiz. Rakip zırh kasacak. O yüzden bu oyun tahsillere çok gerek yok.
İzi kalmamış herhangi bir yoldan geçtiğimiz.
Ya, onun yerine mahvolmuş kralın kılıcı alabiliriz. Yani bakalım ne bekliyor bizi. Elbette ki League of Legends'taki her oyunu atacağım. Her oyunu kazanmak zorunda değilsiniz ama ben kaybedişlerimizin de artık bizim takımdan dolayı olmasına sıkılmaya başlıyorum. Yani biraz da rakip iyi oynasın, öyle kaybedelim. Tahm Kench hortlak girmiş, ona dikkat ederiz. Kai'Sa zaten keskin sağanakla oynanıyor bildiğim kadarıyla. Bakalım neler bekliyor bizi.
Onun dışında şöyle bir sakin kalın. Ne diyeyim? Yani ben <clears throat> adam aslında ADC gelmişti. Riven'ın lane'e gitti. Riven'a bir honor atarız kaybetsek de oyun sonunda. Bu harika hamlesinin bir ödülü olmalı.
Dönmenin öyle çok yolu var ki.
Onun bir tek honor verebilirim yani. Takıma susturol attığımı söylemiyorum ama söylemem lazım. Yazarak çok zaman kaybediyorlar bana sövecekleri için. Jungle oynarken atmadığınız her gankten, peki takım arkadaşlarınızın her bir ölümünden sorumlusunuz. Aslında öyle bir şey yok tabi de. Bronzlara bunu anlatmak zor oluyor. Ben de bir türlü bu altın elo'dan çıkamadığım için bronzlarla oynuyorum. Yani oyunu çok aralıklarla oynuyoruz arkadaşlar. Yani ben en azından. Öyle bir sistematik bir oynayışım yok. Bazen geliyor ayda 3-4 el atıyorum. Bazen 3 ayda 1-2 el atıyorum. Bırakmıyorum, ara veriyorum. Onun bilincindeyim bırakılmayacağının. Ama belki bu sezon biraz daha sistemli oynarım diye tahmin ediyorum. Şimdi karşımızdaki Kassadin'e bir gank atılmalı aslında altı olmadan.
Başkaları da olacak.
Ama bunu yüklersem safe kalır ve safe kalmasını hiç istemem. Yüklersen dedim yani buradan seçersem manasında. Kassadin'de sıçra var ama ben bir geleyim sana. Bir şeyler yap. Bir gir bir dal. En azından bir sıçrasını alırız belki.
Hayata sarılmak, ölümü kabullenmek.
Derken kill bende kaldı. Ha, neyse ölmeyelim. Biraz tabii değişik oynadık ama derken ben hiçbir şey alamadım. Aslında gerek var mıydı o sıçraya bilmiyorum arkadaşlar.
Hayata sarılmıyorum.
Kusura bakmasın. Sylas'tan biraz kill çalmışım gibi oldu. Ama gerçekten yani riske atmak istemedim. İksirimi içeyim. Ekko'nun benden ne kadar haberi var bilmiyorum. Ama zaten şu anda maviyi almaya gitmeyeceğim. Umarım üst yüklenir.
Bunu biliyoruz.
Allah'ımın.
Sayısız paralarla yüklenmiş birisi.
Yük burada. Hadi üst yüklenmiş olsun hocam.
Yaşadığım her şey bu an içindi.
Ben üst yüklenir inşallah derken Ekko'nun gelmesinden bahsetmedim aslında. Keşke çarpımı buraya atmasaydım. Ekko hemen doğdu ya.
Yarın umut
Aman canım çık, ben yük yapacağım.
Hazır mısın sevgili kurt?
Bir de bana yardım aynen. Çok iyi yürekli adamsın.
Atıl.
Allah Allah. Kayıt bunlar da hemen hissetti gerçekten.
Bir yük daha.
Hayatımızın avcısı bu olur.
Harika. Killer bende kalıyor ama bu isteyerek yaptığım bir şey değil. Çalmıyorum. Gördüğünüz gibi oynuyorum sadece. Ekko benim üstteki maviyi çaldı yüksek ihtimalle. Çalmış yani. Onun şimdi kuşları yük olacak. Bir yük daha yaptığımız zaman bir nebze rahatlarız.
Yoklukla gurur.
Ama şu anda şey yapmanın bir mantığı yok. B atmamanın. Mecburen B atacağım. Gromp'unu almamış. Demek ki daha üst mavimizi almamış. Ha, almış. Almış. <laughs> Onu almadım şimdi. Almış olması lazım.
Zamanla kimse bizi tanıyamaz.
Hasef. Ana almamış. Bakın şu işe. Kuşları yük olacak. Kassadin'i tercih edelim biz yük olarak. Kassadin gelsin. Kassadin'i öldürelim. Yük yapabiliyorsanız yapın tabii ki. Hadi artık kuşlarına gideceğim şunu. Aslında mercek almak lazım. Burada mantıklı olan odur. Yuh yani. Ekko'cum o kadar hızlısın yani orman dönerken.
Yüreğinin götürdüğü yolcu. Herkes.
Şu anda herhangi bir yüklemesi olmayacak ama Ekko'nun şu kayaların orada olduğunu çok belli.
Gerçi dünya
Biz Kassadin'i artık 6 seviye olmadan önce 2 kere kestik. Bundan sonra takım ölürse tamamen günah boynuna yani.
bu gitmeyi belli olmayanları koruyor.
Kayanın orada dedim. Kayanın orada çıktı ama kırmızısına gitmem. Ya da giderim. Bilmiyorum. Kırmızısını al. Yoktur da daha. Tam benimkiyle aynı durumdadır yüksek ihtimalle. Çıkmak üzere. Bir göz atmış olduk yani. Keşke bu yük olsaydı. Bunun için 3 yükün aşağısında olmanız lazım.
İyi avladın sevgili kurt.
Ha, mavisi yük olacak. Aman Allah'ım yani. Ta nerede? Ve zaten Ekko'nun aşağı ormanda olduğunu biliyoruz. Kırmızısını gidip gördüğümüz iyi oldu. Yüksek ihtimalle kırmızısı yük olur. Çünkü kuşlarını, kurtlarını alacağını düşünüyorum. Ejderi almayı ben de isterim. Niyeyse almıyoruz. Ben almıyorum yani. O değil.
Hayatın ışığı
Onlar değil.
Eyüh ya.
Gerçek ölüm yaşamayı bilmemektir.
Hadi çık, bir şey çıksın şu salağın. Sen alıyor musun?
Şimdi.
Aa, şey olacak. Hemen oraya.
Huzur içinde git.
Ya hayır ya. Aptal Ekko ya. Hiç oyunu oynayamıyor.
Karşılaşmak alın yazıları. Yüreğinin ve gönlünle git.
Ya mal Ekko ya. <laughs> Lan salak gank atmış. Gank attığı için oldu bunlar. Gitti yükümü al. Almazsan. Kırmızı aldım.
Büyük konuşma kurt.
Derken
Her şey bitmeden veda evet.
ben de yılın trollünü yapmış bulundum. Ekko'ya gitmesin, Tahm Kench'e gitsin daha iyi olur benim için. Yasuo'yla çok yani ben de hani malım da şu Ekko'nun bu bronze gameplay yüzünden oldu bunların hepsi. Kendisinin alt ormanı dönmeden alt orman koridora gank atması dolayı yüküm az kaldı. Leona'yı seçeyim.
Biliyor. Onlar gevşetebilecekse biz güçleniyoruz.
Yani size benim geldiğimi gördüğünüz nasıl dalıyorsunuz yani. Buraya kazanım falan gelir. Bana verseydi hızı olmazdı böyle.
Bir şeyler
Lulu'nun hız vermemesini anlamadım. Hız verseydi Leona'yı keserdim bu arada.
Kaderin yazdığı alnının rehberliğinde.
Yani
Güzellik geçici. Zaten ölürsen güzel
tüh, yükü de kaçırdık. Gidelim şuradakini alalım.
Başkaları da olacak.
Kimsenin olmayacağını düşünelim. Başlasınlar ejderi. Bence.
Atıl kurt. Tüm hikayelerin ortak yanı nedir biliyor musun?
Okyanus aldım. Ben ejderi bu kadar geç almak da bronzda olduğumuzun belirtisi de. Ne siz almışsınız.
Güçlü de zayıfı da
İyi ya. Yani yükleri almıştım çünkü late'de Tahm Kench'i kesmenin zor olacağını düşündüğüm için.
onu takip edermiş.
<clears throat>
Belki pırıl pırıl. Ölümden korkanlar hayatı yaşamıyor demektir.
O kadar hasar için tahmin etmek zor. Tek bildiğim Ekko'nun şurada olduğu, Tahm Kench'in onu koruduğu.
Yüreğinin götürdüğü yere git. Şimdi son nefesini sükunetle ver.
Ekko'nun aşağı ormanda Allah'ım. Ya. Bana bu kadar free yük vereceklerini tahmin edemediğim için arkadaşlar oyunumu ona göre oynuyorum. Mesela Tahm Kench seçelim. Tahm Kench burada olduğumuzu anlayacaktır. Beyni varsa.
Daima sevgili kurt.
Ben sana kaçar. Şu anda yani hasarımız çok çıkmaz. Özellikle Tahm Kench'e. Zaten broken bir şey.
Sevgili kurt. Şimdi. Hayatı yaşa.
Tabii bu kadar free yük yapmama izin verirseniz bunun bedelini ödersiniz. Hemen ne diyeyim. Hemen şuraya, hele bir şuraya bak ya.
Sevgili kurt, aç mısın?
Ekko şu duvardan atlaması ihtimalle karşı. Çarp atalım.
Biz rüya değiliz. Biz uyanışız.
Riven'ın ormanımı dönme şeyi ne? Ben geliyorum bunu. Yani şimdi alsam. İyi tamam, sağ ol, sağ olsun. Ama benim almam daha mantıklı yani.
Huzurla benim
Kendisi bunun farkında. Ama neyse ki işte feedlemeye yeltenmedi ben. <clears throat>
Büyük konuşma kurt.
İnternette çok geriyiz. Savaşmamalıyız. Şu çarp temini bitirmem lazım artık. Tek bildiğim o yani. Bakın bakın burada kim var acaba? Şu Tahm Kench'e bir gitsem ne mutlu olurum. Onu alsam sonra şu kayasını alsam öf.
Huzurla.
Tahm Kench iyi oynuyor bu arada. Kötü değil.
Beni nasıl görüyorlar acaba? Hayat dediğin bir çift gider.
Ben bir atayım artık. Aman çık. Ben de iki tane.
Çok yük yaptığımız için E'mizin eksik cana vurduğu oran çok yüksek.
Yolu var.
Çok yük yaptığımız için E'miz eksik cana çok vuracak. Ve tahsildarla çok güzel, hiç beklenmedik hasarlar çıkaracak. O yüzden tahsildara gideceğim. Ejder'in yük olması lazım. 9 yük olduğumuz için. Bakalım olacak mı? Tek atmasaydık keşke, biraz bekleseydik.
Atıl
Çok sağ ol. Ben böyle bir şey görmedim.
Kendi sesini.
Bana tek atacaklardı neredeyse. Sylas sağ olsun atamadılar. Ama ben de yanlış geliyorum. Yani TF'ye en güvenli yoldan gitmem lazım. Ben ilk anlamadım. Tahm Kench niye beni aldı falan diyorum. Nasıl? Öldüm. Tamam, ağzımın içine aldı öldüm falan. Sonra bir bakıyorum. Allah Allah. Bir sürü kalkan. Ama bu ne böyle ya? Tamam. O da öldü. Bot lane feedlemiş. Ben hiç gank atmasam bile ölmüşler bir şekilde.
Zamanla hepsi bizi tanıyacak.
Bir yük daha. O Kassadin'in 16 olmadan oyunu bitirmemiz gerektiğini inşallah bir tek ben fark etmemişim.
Başkaları
Ne olursa olsun kaybediyorum çünkü 16 olduğu anda bitiyor yani. İşte Kassadin için de aslında yük yapmak, kasmak önemli. Onu ne kadar kartlayabilirseniz o kadar counterlıyorsunuz.
huzurla gidiyorlar.
O yüzden önemli.
Yüreğinin götürdüğü yere.
Güçlüsü de zayıfı da bu
Aha, tek yedim. Hiç anlamadığım yer kaynaklardan hasar yiye yiye canım sıfıra düştü ve 1000 altın verdik. Kassadin'e. Önde alsanız bile tek yiyorsunuz yani onu. Tek yemiyorsunuz da hani bilinmeyen kaynaklar yani Ekko'nun öyle rastgele attığı Q 150 vurmamıştır bence, daha fazla vurmuş. Kule bir anda bize dönüyor ve 250 vuruyor. Kassadin geliyor tek atıyor falan. Bu da çok güçlü bir eşya oldu.
gerçek ölüm yaşamayı bilmemektir.
Bitirmemiz lazım da. Bu takımı nasıl anlatırım bilmiyorum. Şu barona keşke bakabilsek. Yani yüküm var ama ne zaman kaybolur ne zaman şey olur bilmiyorum. <clears throat> Buraya kadar. Bir Yasuo'dan bir oraya kadar.
Yine de hiçbir sorun değil. Yokluk değil. Tanıyın.
Çok umursamayarak oynadığım için biraz böyle oluyor. Yani keşke biraz durumlara bir baksam. GG arkadaşlar, yani normal güzel bir maçtı. Devamını görmek istiyorsanız beni desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.